Bu mu Dwozz? Full squad'ını izlemeyelim bunun. Dwozz mont montaj yazalım. Dwozz bot vuruyor diyenler var. Başta bot vura vurabilir. I'm a Chinese pro, the fastest player. Yok. Bir dakika. Yok mu bunun montaj videosu? Doh ne alaka çıkıyor lan burada? Dwozz en iyi vuruşlar yaz. Dwozz en iyi vuruşlar yaz. P U B G Mobile'in en iyi vuruşlar var. İzleyelim mi bunu? Yoksa illa Dwozz mu diyorsunuz? Dwozz'u bulamıyorum çünkü. Şu Dwozz'un bir kanalına bir girelim. Videoya bakalım. En fazla popülere bakalım. on milyon var. kırk dokuz kill aldığı video. sekiz ay önce. kırk dokuz kill'de çok fight olmuştur. İzleyelim mi bir? Çok uzun video ama. elli kill. Tek mi lan burada? Ha V Nax, Nax mi demiş. İki kişiler burada. Ha burada da iki kişiler. Ha. Güzel. Gayet iyi. Tamam. Şuna bir bakalım abi. Dwozz. kırk dokuz kill'li bir oyun. yüz altmış iki bin beğeni, yirmi dokuz bin dislike. İki kişi giriyorlar. Duo squad olması lazım. İzleyelim. Neymiş? Mobil kardeşimiz.
Ay çok ya.
Burayı bir kesmiş. Silah bulma. Bak size bahsettiğim şans olayı bu abi. Hızlı atlamak evet güzel bir şey ama silah bulmak çok ayrı bir dava. Atladığın yerde. Yumrukla öldürüyor. Çok no o iyi çevirdi. Yumrukla öldürmesinin nedeni sırf bir laf olsun diye değil ha bu arada. Bizim Arapların yaptığı bir olay değil yani bu. Mermi harcamasın diye. Bot muydu o? Oo. Dördüncüleriymiş o. Şimdiden dört ki doksan iki kişi kalmış. Güzel.
Evet bak bir sürü yerden deniyorlar.
Türk mü lan bu?
Evet bak bir sürü yerden deniyorlar.
Nereli lan bu? Türk mü?
I need a gun!
Mobil bir sürü mo-, bir sürü mobil kanal var. Yüzünü açmayan, mikrofonunu açmayan. Hepsi yabancı. Bir sürü Türk kanal var abi. Türk çok yetenekli çocuklar var aslında. Adamlar bu şekilde ilerleme stratejisi yapmışlar. Çok iyi. Çok iyi. Allah daha fazla kazandırsın kendilerine.
I need ammo!
Ama desteklesinler yani. Oy. Oy. U M P, M yüz altmış iki Allah bunu al. iki iki iş. Çocuk çok güzel burada gerçek. Eski eski şey ya bu arada. Kardan yukarı çıkma zamanı. Hop. Hop. Abi niye?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şuradaki sahnede beni bitirmişler daha. Şu gerçek adam niye vurmuyor? Mermisi bitti herhalde onun. Çok iyi kurtardılar. Çok iyi kurtardılar. <laughs> Vallahi Allah'ın sevdiği kulları. <laughs> Bir zavallı bir de gitmiş. Gitmiş oraya yatmış ya. M yedi yüz altmış iki bu arada mobilde hileli abi. Aa, bu adam düşmüş. M yedi yüz altmış iki mobilde hileli. Bizim Cihan'la biz mesela emülatörlere karşı diyoruz ya da biz beraber rushlıyoruz. Bunun böyle olmasının olayını size söyleyeyim.
I need medicine.
Cihan oradaki açığı nasıl kapatıyor biliyor musun? M yedi yüz altmış ikiye takıyor altı x'i. Mobilde bir bam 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 bam. Biliyorsunuz emülatörde hileli silah diyoruz biz ona. Çünkü insanlar hile açan genellikle yüzde doksan dokuz kişi <laughs> M yedi yüz altmış iki kullanıyor maalesef, bilirsiniz. Spy, çok teşekkür ederim. O fan chart'ı yolladığın için çok teşekkürler, hoş geldin.
Let's go.
Royal Pass çekilişi devam ediyor bu arada chat. altı kill, kaç kişi kalmış?
Enemies ahead.
altmış iki. Diğer çocukta kaç kill var ya?
Enemies ahead.
Bakmaz bir daha. yedi. Bu çocuğun ekranı çok açık ama. Diğer mobiller gibi değil. Ekran çok açık geliyor bana. Mesela demeyecek Naruto, Naruto'yu izledik ya. O çok böyle kalabalıktı. Bu çocuğun ekranı çok açık. Fark ettiniz mi bilmiyorum. İzlenme için bayrağını değiştirdi. Şu oldu bu oldu. Arkadaşlar alakası bile yok. Böyle şeyleri bunlara girmeyin.
Enemy spotted.
Adam Türkse oğlum gurur duyun gitsin yani, anladın mı?
For real this time.
Bir mobil oyunda bayrak asmanıza o adam temsil ediyor. Mobil oyunda herkes oynuyor. Allah bilir ne kadar iyi oyuncular vardır ki bizim haberimiz bile yok.
Going in first.
YouTuber değil, anladın? Yani ne kadar iyi oyuncular var. Bunu bu, bu muhabbetlere dökmeyin artık. Yani yaşınız çocuk değilsiniz. Oy. V S S'ten baydı. Tamam. Naxmi ikinci düşürüyor. Güzel değil. Yani daha sonra late fight için çok kötü. Yerlerini ezberlemiş. Şeffaflığı yükseltmiş. Ha o mu? Tamam. Tamam. Saydamlık yüz demişsiniz. Okey. Böyle daha güzelmiş ekran. Naxmi bir can bas artık be. Biz burada. Ölmeyecek zannettim vallahi. Karşıda birisi bunu spreylerse kötü. Çok güzel. Güzel killleri çekti. Orada bir sis var ama.
Enemies ahead.
M dört spreyini beğendim. Güzel. A V M'yi almadı. Evet, ben onu anlamadım. Ne için oldu o? Diğer çocuğa bırakmış olabilir A V M'yi. A V M'yi büyük ihtimalle diğer Naxmi'ye bıraktı. Dwozz Türk değil diyenler var. Oğlum beni mi kekliyor? İlk defa izliyorum adamı. Siz biliyorsunuz yani. Trollemeyin beni.
Enemies ahead.
Çok güzel sprey. Çok güzel sprey.
Not bad.
Whistle, whistle, whistle. Yep. O pukili alırsınız. Aa, o aldı son.
Enemies ahead.
Uf, abi bekleyin ya. Ben öğreneyim Türk mü değil mi? Bekle abicim. Dohu arayan Doh hepsiyle ahbap. Doh hepsiyle tanışıklığı var.
Daha var mı?
Oo, oo adamını bitirdiler. Çok iyi döndü. Sinirlendi. Doh.
He?
Bir şey soracağım bebeğim. Bu Dwozz Türk mü?
Sor abi. Dwozz mu?
Evet.
Evet Hakan.
Hakan. Ha tamam, bizim chat beni trollüyor zannediyor mu? Bir Türk diyor, biri değil diyor. Peki.
Yok Türk.
E, ya benim bu takıldığım olaylar değil ama üç beş kişi diyor. Bayrağın için öyle diyorlar.
Ee, global kitle, Hindistan kitlesi daha büyük olduğu için e, daha çok takipçi elde edebilmek ve Türkiye gelirinin yaklaşık olarak üç dört katı daha fazla verdiği için YouTube.
Çok teşekkür ediyorum. Ben yani tam bütün demek istediklerimi aktardım aslında. Sen daha kimsin diye sana bırakayım dedim topu. Teşekkür ediyoruz Doh Bey.
Tamamdır.
Öpüyoruz. Birazdan sizin de montaj videonuzu izlememi ister misiniz?
Çok teşekkür ederim. Hadi bay. Ne videomuzu?
Böyle öyle yayında video izliyorum da seninkini de izlerim çok istiyorsan.
Evet, çok sevinirim abi. Film olsan abi.
Seni seviyorum çocuk. Doğum günü tekrardan kutlu, mutlu olsun.
Hadi.
Birazdan sen, senin beni etiketlediğin resmini ben tam tersini etiketleyip seni etiketleyeceğim.
Tamamdır. Tamamdır. Beni duyuyorlar mı?
Duyuyor şu an. Herkes duyuyor.
Tamamdır. Yine dünkü söylediğimi söyleyeceğim. Erkekler çok teşekkürler. Kızlar cansınız. İyi ki kutladınız doğum günümü. Çok teşekkürler. Instagram T L V B N O sen çok sağ olun.
Arkadaşlar ben duymadıysanız translate edeyim. Erkekler çok teşekkür ediyor. Kızlara da cansınız diyor. Yani değişik bir dönemde şu anda o. Affedin, Instagram'dan takip edebilirsiniz diyor. Benim de Instagram'ı takip ederseniz dört yüz bin takipçi oluyorum. K C Hitbox. Doh'u da takip etmek isteyenler Doh. Bitti.
Tamamdır.
<laughs> Aptal herif. Hadi öpüyorum seni çok. Keyfine bak canım. Bir şey istersen call me.
Bay bay.
Tamam. Bucuk.
Hemen buradayım.
Sen sen istersen bir şey ara beni.
Tamam.
İstanbul'da istediğin şeyi ayağına dökebilirim Kıbrıs'tan. Sıkıntı yapma.
Tamamdır abicim.
<laughs> Hadi öptüm seni çok. Bay bay. Doğum doğum günü ya. Bir doğum günü kutlarsınız. İyi döndü. Son bir adam kaldı. O başka bir adammış. Oğlum kaçsınız lan siz? Abi Groza da affet. Çocuk kafayı koymuş ama kullanmayacak galiba sniper'ı. Ben size bir şey söyleyeyim mi? O diğer arkadaşı drop'tan A V M'yi almak istiyordu. Bak yerde mi A V M? Bak bak. Ona git, onun yoluna gitti ya o çocuk bence. Bence yani.
Yo, içindeydi A V M.
Tamam ya, bir şey demedim. Beni mi duyuyorsun Hakan? Hakan yava.
Çocuğu yanıma verin oynayayım, yemin ediyorum var ya iki güne Fatih'im ha. Oğlum yakın fight çok iyi çocuğun ya. Sizi duydu arkadaşlar <laughs> galiba. A V M'yi aldı. Abi çocuk yakın fight'ı çok iyi ank. Şurada dördü, dör, dörtlü yer var ya.
Oh fuck.
Şurada. Şurada çok... Oh fuck man.
La bende de çok kill vardı la. Ama hatırlamıyorum.
Ne vardı diyor?
Ama fuck. La bende de çok kill vardı la. Ama hatırlamıyorum. Ama onun, onun üstündeydi yani.
Ha. Onun üstündeydi diyor kill. Bende de çok kill vardı diyor.
Çatı.
O yerde yatıyor, çok güzel. Adamın dikleri yurdet anasını satayım. Al sana yurdet. O sekiz x falan da var. Güzel. Şu ana kadar gayet iyi oynadı. En merak ettiğimiz sahnelere geliyoruz şu an. Oyunun en güzel yeri bir ilk başı her zaman P U B G Mobile'de, bir de son fight'ı. Son fight'lar yani. O trende gördü. Bir A V M. Arap Brothers teke tek render bug'ına gitmiş. Böyle killleri almasının direkt nak çekmesinin nedeni şu. Kendisi tek, karşısında artık üç dört kişi var. Yani birbirlerini kaldırırlar.
Yok.
Tekrar ayağa kalkarlar, sıkıntı yaratır diye.
Orada biri daha var ama Hakan. Yok la otomatik kendi gidiyor.
Onun içinde adam var da vur ben çıldırırım. Aha lan. Aa, al Groza'yı oğlum. Al Groza'yı artık. Orada bir adam daha gördük. Güzel. Gayet iyi.
Onun arkası. Tek tek.
Güzel oynuyor çocuk. Çocukla oynamak isterim. Beğendiniz mi çocuğun oyununu? Siz tanıyorsunuz zaten. Bu arada mantıklı bir olay. Yani Hindistan mobil kitlesi daha fazla bir popülaritesi varsa, orada çok daha fazla oyuncu varsa ya da ne ya da hangi bayraksa bu. Bu e, oranın bayrağını yapıp bence çok mantıklı bir olay. Sonuç olarak çocuk parayı kazanıyor abi.
Şöyle attıktan sonra işte diyor ki ne bileyim ne kadar.
Anladın mı? Öyle çok bu derdiniz olmasın. Milletin kazandığı para derdiniz olmasın. Çocuk güzel bir yolda kalıyor. İllegal bir iş yapmıyor. Yukarı tepede gördü onları.
Oğlum on birinde alması lazım bu çocuğun. Nasıl kırk dokuz kill ya? Dur göreceğiz bakalım nasıl olacak. Demek ki diğer çocuğun çok daha fazla şeyi var. Reis bir gün yayına davet etsene demiş. Ben oynamak isterim bu arada arkadaşlar. Aa nakıt nakıt. Bunu bitir, bunu bitir, bunu bitir. Diğer tarafta çocuk gidiyor bak. Bunu bitir. <laughs> Lan bizden birini vurdun. Vurdurmuş. Güzel bir yolda gittik kardeşim. Aa iki adam karşıdakini de gördü. Önce bunu halledecek. Onda da Groza var. Büşra, Büşra, ne yapan Büşra, Büşra, Büşra. Bir daha var. Artı son last var.
Çıkmamış herif. Lütfen.
O Uğur'un kankileri bunlar.
Çıkmamış.
Hasarını merak ediyorum ben bu oyun ya. Bu çocuğun. Hasarını merak ediyorum. Neden V işareti var? Lazerde demiş. Kendileri ayarlayabiliyor bunları. Siz ayarlayabiliyorsunuz bunların hepsini. Sena doğum günü kutlu olsun canım. Aha bak sol altta sol altta. A V M ile götürdü bunu. Ya şurada bir tek... Abi adam daha var sanki. Adam daha var ya. Hadi be. İşte biz oynarken, izlerken baksana abi. Bak bak. Biz izlerken fark edebiliyoruz ama o oyun esnasında fark. Şurada adam var yani. Oynarken fark edemiyorsunuz. Yani bana da aynısını yaparsınız. Abi burada flare guncık vardı. Flare... Bunlar hiçbiri flare guncık çıkmıyor. Onu ben fark ettim. Hiçbiri flare guncık değil. İnatla durup bu dakikaya bakıp etiketlediğiniz dakikaya bakıyorum yorumda. Ama öyle kilcikler evet doğrudur. Bunları arada bir görmemez, gör, göremiyoruz yani, anladın? Çok normal bir dava. Bak be. Ulan gitti ya. Sonra fark etti. Üzüldü çocuk. Ne sıkar bay o? M iki yüz mü kullanıyordu o çocuk? Bana böyle geldi. Alttan arkadaşı gelecektir büyük ihtimalle. Abi biz oynadığımızda bu kadar adam gelmiyor ya.
Olsun oğlum, dört kill daha al, tamam otuz kill oluyor.
E diğerinde yirmi kill mi var? on dokuz kill mi var diğerinde? Aha orada. Evet. Vurdu body. Body geçirdi. Bir saniye sonra reklam. Beni. Ben Kıbrıs'tayım ya o yüzden. Rum reklamı çıkıyor. Sorry. Tipim mipim iyi değil mi? Ya bu tipte ne kadar iyi olabilirim ki? Şükürler olsun. Güzel body.
Sol altta bak.
Hop.
Diyor musun?
Çok. Şu an rushlayamaz mesela buraya. Kaç olduklarını bilmiyor adamların. Rush atmaması lazım. Ama kill rekorunu oynayacaksa rush atması lazım.
Hadi lan.
Çok.
Yok oğlum.
Yok gidemez. üç var üç.
Kanka bu evin de arkasında.
üç var. Evet bu gidemez yani.
O Tokilerin oradan birileri deniyor.
Şu an çok ciddi oynaması lazım videonun boka gitmemesi için. Ama bir yandan da killleri alması lazım.
Doğru.
Nasıl yapacak? Çok merak ediyorum. Biz böyle bir sahnede rush atıyoruz.
Arabaya
Şansımız yaver giderse kazanıyoruz. Çok güzel. Bir daha, bir daha düşün. Bir nak daha alması lazım. Bir nak daha çek gidersin.
Oğlum ben adamı görmedim. Bok gibi.
Hadi be. Çok az daha yukarı vursaydın keşke. Düz gidiyordu çünkü. Tutardı her türlü. Bak şu an risk abi. Coin flip. Render bug mıydı o? Bomba çek bura. Tamam. Bekle bekle. Aa o da atıyor. O da hayır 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 hayır. Aa ben üzülüyordum vallahi. Oğlum biz neler çekiyoruz biliyor musun şu videoları çekerken? Kanser oluyoruz kardeş. Ne nasıl videolar gidiyor? Oy! Çok güzel. İnce gördü. Bir adam daha var orada. Aa yattı yukarıda yukarıdaki.
Oğlum adam tutarken bomba atsana işte.
Yukarıda yukarıda. Lan yuk. Bu adam değil mi? Bekle. Abi o adam. Bak bak. Ne yapar o manyak? Bak şu adam değil ha. Hop. <laughs> Abi bu salak ne yapıyor orada? Cini suitli. Çıldıracağım. Hadi be çocuk fark etmemiş bunu.
Oğlum adam tutarken bomba atsana işte. Varsın.
Bak gene görüyor. Fark et. Ben de, ben de olsam ben de orada olduğunu fark etmem bu arada. Mobil abi bu.
Alt katta da bir var.
Aha gene gördü kafayı. Oğlum. Çok fokus oynuyor çocuk ya oyuna. Video heyecanı. Yoksa normalde görür o adam. Adım gibi eminim abi. Video heyecanı var şu an çocukta. Uf. Aynen. Onu da al. Last one yukarıda. Last one yukarıda bro. Aynen aynen. Sesi aldın. Güzel. Güzel. Ya bu geri zekalı iki saat yukarıdaydı. Allah beni yaksın. Yatmış aşağı yılan yapar yukarıda Allah'ım. Yemin ederim peynir ekmekten yerler bayvan bunlar kafayı.
Canım birdi. Yine de
Çok güzel ama. Normalde birisinin P U B G Mobile videosunu izledim bu kadar heyecanlanma ama videoda heyecanlandım. Belki de yayın etkisinden heyecanlandım. Rakipleri iyi oynamıyor. Evet, bu kabulümdür. Bot değiller. İyi oynamıyor olabilirler. Ne yapsın adam? Ne olsun istiyorsunuz arkadaşlar? İyi, aa, iyi oyuncu değilsin vurmasın mı adam? Şu an bana o zevki veriyor ama. Yani anladın? Bir de arkadaşlar bunu hiçbir zaman unutmayın. Tek kalan adam her zaman psikolojik olarak daha öndedir. Eğer pozisyon avantajı varsa. üç kişi rushlamanız tek kişi daha güçlü oluyor yani.
acelemiz yok mu?
Yani o tek kişi daha mantıklı oluyor.
Sen dostunu içer.
üç kişinin koordinasyon olması çok zor bir şey. Bunu yapan nadir takımlar var.
Genellikle bla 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 bir konuşma. Aa, ben düştüm, beni kaldır beni. Ama tek başına oynadığında tek tabancasın, anladın? Tek tabanca güzel vurdu. Tek tabancası. Bak bak bak. Çocuğun oyunu iyi değil demeyin bana.
Kanka rush diyeceğim de arka var.
Çocuğun oyunu iyi. Karşısındaki oyuncu kötü oynayabilir. Okey. İsterse bunu Asya'da çeksin. Ama sonuç olarak çocuğun oyunun iyiliğini görebiliyoruz biz burada. Bunu inkar edemeyiz. Anladın? Abarttı artık burada. Niye böyle? Ölmeyin. Oo, otuz iki kill. Kaç oluyor? Hasarını merak ettim şu an. on yedi almış o diğer manyak. Oha! Diğer Naxmi on yedi kill almış. Oğlum on mon diyorlardı. dört bin beş K'lık hasar vurdu, otuz iki kill. Oo, toplamda altı K'lık bir hasar var. Çok iyi. Ellerine sağlık bro. Beğendim. dört parmak oğlum herhalde bu. dört finger diyor. dört parmacık. Güzel. Well played bro. Well played. Bayağı iyi yani. Kimi izleyelim başka? Osurgan otunu mu izleyelim? Hadi.